Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir tarifle sizlerle birlikteyim. Kuzu incik haşlama yapacağız. Önce ocakta haşlanacak, daha sonra da fırında pişme süresi var arkadaşlar. Ve içinde pirinci, havucu, soğanı, sarımsağı ve patatesiyle birlikte nefis bir lezzet. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, şimdi tarifimize geçelim. Ben kuzu inciği kendi damak tadıma göre, çocuklarımın sevdiği şekilde, benim de kendi damak tadıma göre yorumlayarak hazırladığım bir tarif arkadaşlar. Şimdi öncelikle malzemelerimiz nelerdir? Yiyecek kişi sayısına göre kuzu inciklerimizi temin ediyoruz. Ben şöyle kasabımdan 5 adet kuzu incik aldım. Vereceğim tarif 5 adet kuzu incik. Yani 5 kişilik bir tarif olacak. Önce inciklerimizi güzelce yıkıyoruz arkadaşlar. Suyu süzülmesi için şöyle bir süzgüye alalım. İncikleri yıkadıktan sonra şimdi ocağımın yanına geldim. Şöyle tenceremi de ocağa aldım. Ocağın altını yakıyorum. Fırına dayanıklı bir tencere kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle bolca zeytinyağı koyacağım. Önce tenceremiz, zeytinyağımız iyice ısınacak. Şöyle göstereyim bakın. Altını kaplayacak kadar bu şekilde zeytinyağı koydum bolca. Şimdi yağımın ısınmasını bekliyorum. Bu sırada incikleri şöyle kağıt havluyla kurutuyoruz. Yıkadığımız için hala nemli, ıslak kalmasın, kurutalım. Evet, tencereye koyduğum zeytinyağı ısındı. Kuzu inciklerimi zaten kurulamıştım. Şimdi sırasıyla hepsini şöyle tencereye koyuyorum.
Tencereye aldığımız incikleri 2-3 dakika boyunca hiç çevirmiyoruz. Önce iyice kızarıyorlar. Daha sonra diğer taraflarını çevireceğiz. Şöyle tutalım, bakın. Kızarmaya başlamış. Şimdi diğer tarafına çeviriyorum. Her yerini bu şekilde kızartacağız arkadaşlar. Mühürleyeceğiz yani. Kuzu incikleri gördüğünüz gibi çevirerek her yerini mühürledikten sonra şöyle bir kabın içerisine alalım. Evet. Şimdi hemen tenceremize şöyle 5 adet soğanı ve 7 tane sarımsağı koyuyorum. Sizler kullanacağınız incik sayısına göre soğanları ve sarımsakları azaltır veya daha çok çoğaltabilirsiniz. Ben 5 adede göre tarif veriyorum arkadaşlar. Soğanlarımı görüyorsunuz, bütün bütün koydum. Küçük soğan kullanıyorum. Eğer arpacık soğanı varsa evinizde arpacık soğanıyla da çok güzel lezzetli olur. Benim şu anda bu boyutta küçük soğanlarım vardı. Onları kullanıyorum. Onları da şöyle bir mühürlüyoruz arkadaşlar. Aynı etleri kızarttığımız yağın içerisinde. Soğan ve sarımsakları böyle mühürledikten sonra şimdi etleri geri alıyorum tencereye. Etleri geri koyduktan sonra da tenceremizin, yani etlerimiz üzerine geçecek kadar şöyle sıcak su ilave ediyoruz. Etlerin üzerini örtecek kadar sıcak suyunu da koyduktan sonra şöyle 4 adet defne yaprağını ilave edelim.
Tenceremizin üzerini kapatalım. Bakın suyu zaten sıcak olduğu için hemen kaynamaya başladı. Tenceremizin üzerini kapatalım. En az 2,5 saat kısık ateşte bu şekilde kaynayarak pişiriyoruz arkadaşlar. Etlerin 2,5 saat sonra etlerin yumuşaklığını kontrol edip bunu 3 saate de uzatabiliriz. 2,5 ve 3 saat arasında etimizi ocakta bu şekilde pişiriyoruz. Arkadaşlar kuzu incikler tam 3 saat oldu ocakta pişmekte. Görüyorsunuz kapağı kapalı olarak bu şekilde kaynadı. Şimdi yıkamış olduğum bir bardak pirinci ilave ediyorum. Pirinci ilave ettikten sonra şöyle 6 adet küçük boy kabuklarını soyduğum, şöyle tüm olarak hazırladığım patateslerimi ilave ediyorum. Ve 2 adet de şu şekilde keserek hazırladığım 2 adet havucumu ilave ediyorum. Son olarak tuzumu da ilave edip damak tadınıza göre yeterli şekilde tuz koyabilirsiniz. Kapağını da kapatıp 220 derecede yarım saat üzeri kapalı olarak yarım saatte üzerine kapağını açarak pişireceğiz. Fırında pişiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yemeğim 1 saat daha fırında pişti. Yarım saatini üzeri kapağı kapalı olarak yarım saatini de kapağını açıp bu şekilde kızarması için açık olarak pişirdim arkadaşlar. Şimdi şöyle etlerimiz nasıl pişmiş bir bakalım. Bir tane kuzu inciğimi şöyle alıp kemiğinden tutarak kaldırmak istiyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bakın kemiğinden ayrıldı. Bakın etler nasıl da lime lime dağılıyor. Çok yumuşak. Lokum gibi pişmiş. Kıvamı çok güzel. Şimdi servis tabağına alarak servis edeceğim.
Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Gördüğünüz gibi kuzu inciğimi bu şekilde servis tabağıma aldım. Üzerine biraz pul biber ve karabiber ilave ettim ve biraz da şöyle limon ekşisi, limon suyu ilave ediyorum. Artık yemeğimizi bu şekilde yiyebiliriz. İnanın ki mükemmel bir tat arkadaşlar. Zaten gördünüz. Az önce de tencerede sizlere gösterdim nasıl dağıldığını, etin yumuşacık olduğunu. 3 saat ocakta, 1 saatte fırında pişti. Bakın arkadaşlar, lime lime yumuşacık bir et ve çok lezzetli gerçekten. Hem de çok şifalı bir yemek. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.